Bugün okula yeni birisi gelecekmiş, biliyor musunuz kızlar? Biliyoruz kanka. Kim acaba? <laughs> Çok merak ettim şimdi. Biz de çok merak ediyoruz. Neyse gelir birazdan. Evet çocuklar, bugün sınıfımıza yeni bir kız gelecek, doğru. Tamam, şimdi dünkü sınavın sonuçlarını açıklayacağız gelene kadar. Şimdi ben şuradan size kağıtları vereyim. Alın buradan kendi kartınızı alın. Zaten burada isimleriniz yazıyor. Tamam, ben hepsini alırım. Okul çıkışı veririm arkadaşlarım. Tamam kızım. Hepsi de yere döküldü ya. Şuraya koyalım. Şurada son kağıt var. Bakayım acaba bakmayacağım. Hı. Bir tane artı alan var kesin o benim. Ha? Hı. Neyse, biz ne yapalım o zaman? Bakın bir de ben süs aldım yine. Bakın çok güzel değil mi? Oo, öğretmenim çok güzelmiş. Evet çok güzel. Neyse koyalım şöyle şuraya süsü. Ay hava da biraz kararmaya başladı. Nerede kaldılar acaba? Öğretmenim hava kararmıyor. Daha sabah olduğu için. Yani sabah körü olduğu için. Doğru aslında. Neyse gelirler birazdan. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba müdür hanım. Merhaba. Ben buraya yeni bir tane kız gelecekti, biliyorsunuzdur herhalde sanırım. Evet biliyorlar. Evet. Lilicim gelebilirsin tatlım. Evet. Evet. Kızlar da kısacası, çünkü tek kızlar var. Neyse. Bu Lili sınıfımıza yeni gelecek. Lütfen iyi davranın. Kızım Melek. Efendim anneciğim. Bak. Sana emanet ediyorum Lili. Hayır bana emanet etme. Gün içinde zaten çok fazla işim oluyor anneciğim. Tamam o zaman kızım. Kime emanet edebilirim? Ben olur vallahi. Zaten sonuçta ben öğretmenim sınıfta. Doğru. Tamam o zaman ben gidiyorum. Ha bir de Lili'nin şurada çantası vardı. Burada. Çantasını şimdi buraya koyuyorum. Sonra şey yaparsınız.
Öğretmenim benim geçeceğim yer neresi? Kızım onu ayarlarız ama ilk önce sen bir sınıfa kendini tanıtır mısın? Tabii. Ben Lili. Ay düştüm. Ben Lili. 9 yaşındayım. Bildiğiniz üzere siz de gidiyorsunuz 3. sınıfa. Zaten burası 3D sınıfı. Bir tane kardeşim var Lena diye. Böyle. Ben daha doğrusu Lili Senda yani Senda. Ben Lili Senda. Neyse ben geçiyorum. Bana bak kızım. Ben buranın müdürüyüm, tamam mı? Tamam ya. Üf, git. Aa, öğretmenim. Neyse. Tamam. Annem bana sana emanet etti. Tamam. Yürü. Allah'ım ya. Şuraya geçeceğim ben. Ya orası benim yerim. Ne yapayım? Çok açık. Şuradan bakayım. Merhaba anne. Çok kızım. Ne? Neyse. Bir kontrol edeyim ben. Evet, hangi şey istiyorsunuz dersi? Şu an fen bilimlerini işleyeceğiz de yazacağım. Şuradan kalem alayım neyse. Ne oldu müdür hanım? Ben bir Lili kontrol etmeye geldim de neyse gidiyorum şimdi. Teneffüs çocuklar çıkabilirsiniz dışarıya. Tamam öğretmenim. Gelin kankişkolar gelin. Ben senin kankan dedim. Sana demedim zaten bücür. Allah'ım bana bücür diyor ya. Allah'ım ya. Bu çok güzel. Kızlar gelsenize ya. Tamam geliyorum. Hı? Evet gerçekten biraz gıcık aslında. Yani belki yeni gelme stresiyle öyle olmuş olabilir kanka. Hemen öyle önyargılı davranma. Evet doğru diyor Simay. Teşekkürler Peruş. Tamam Simay kuş. <laughs> Aa, bana da takma isim bulun. Senin takma ismin yok. Senin takma ismin yok. Ama Pamuk diyebiliriz takma ismi olarak. O benim öbür adım yani. Pamuk Melek. <laughs> Neyse. Selam kızlar. Selam. Sen okula gezememizi ister misin? Yok istemem. Tatlım ben kendim gezerim. İyi geçiniyor musunuz kızlar? Evet öğretmenim çok iyi geçiniyoruz.
Neyse ben kantine gideceğim öğretmenim. Kantin nerede? Kızlar sizi gösterin. Okulu gezdireyim mi dedim. Hayır dedi de. Öyle bir şey demedim. Olur dedi. Olur dedim. Yalancıya bak. Neyse. Evet, nerede kalmıştık? Evet, gerçekten ama. Aa, komik de o gerçekten de. Öğretmenim kantin nerede? Gel kızım göstereyim ben sana. Hı hı. Bana bak bücür sen. Seninle kavga etmek istemiyorum. Ben buranın müdürüm, tamam. Aa, ne yapıyorsun be? Yürü git. Allah müdürüymüş. Benim babam bir kere belediye başkanı, annem de müdür, tamam mı? Onun için sakın deyin bana bulaşma, yoksa kendini bir anda mahkemede bulursun. Tatlım. Üf, tamam ya. Canım acıdı. Sana bir bulaşırım şimdi. Yanarım senin babana da annene de. Neymiş babası müdür, annesi müdürmüş de babası belediye başkanıymış. Ay sakin olun, sakin. Aa, kavga var, kavga. Çabuk öğretmeni çağır. Hemen ben çağırıyorum. Öğretmenim, öğretmenim. Ne oldu kızım? Kavga var. Aa, ayrılın ayrılın. Kızım sen müdür çağır hemen. Tamam öğretmenim. Müdür hemen. Müdür hanım. Efendim kızınız Melek'le Lili kavga ediyor. Ne? İlk günden hemen mi? Kızım sen niye hemen ilk gelenleri kavgayı boğuyorsun? Çünkü çok gıcık oluyorlar. <laughs> Allah'ım yalancıya bak ya. <laughs> Müdür hanım, müdür hanım. Çok müdür hanımmış. Kızım dur kızım. Anne bırak. Döveceğim şunu. Kızım dur. Aa. Öğretmenim. Allah'ım yalancıya bak. Öğretmenim. Ben ağaçların olduğu yerdeyim. Tamam. Hadi siz dağılın bakalım. Tamam. Hadi gel biz oyun yerine gidelim. Tamam. Aa, böyle bir şey mi var ya? Aa. Neyse. Ay düştüm. Ay. Ay. Ay deprem oluyor sanırım. Aa, deprem oluyor. Şaka şaka. Deprem olmuyor. Niye sallandınız siz de? Bilmiyorum. <laughs> Canım. Neyse. Konuyu dağıtmayalım. Çabuk müdür odasına. Hayır, gelmelerine gerek yok. İlk gün olduğu için okul stresinden belki olmuş olabilir. Neyse. Sonra konuşuruz bunu. Hadi neyse. Bugün ilkokul bitti. Görüşürüz. Diz diz diz. Bakın. Çaldı, hadi eve gidin. Kızım sen de gel. Evde görüşeceğiz seninle. Ya anne. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bunun ikisi de gelecek. Sonra görüşürüz. Bay bay.